Selam quiz severler. HepArtı Quiz'e yeniden hoş geldiniz. Eğlencenin hiç bitmediği yere, keskin gözlerin yaz emojileri arasında gizlenen o tuhafı bulabilecek mi? Toplam elli bulmaca, her biri için sadece on saniyen var. Hazırsan, başlıyoruz. Isınma turu. Bak bakalım, bu emojilerden hangisi biraz farklı parlıyor? Palmiye zamanı. Hangisi diğerlerinden biraz farklı görünüyor? Dikkat! Bakalım fark edebilecek misin? Canın tatlı çekti mi? Bunu tahmin edebilecek misin? Yazın favorisi dondurma. Ama biri diğerlerinden farklı. Gizli emoji alarmı. Bu sahnede bir emoji saklanmış. Görebildin mi? Bu dondurmalardan biri biraz garip. Hangisi? Bir sürü yunus yüzüyor ama içlerinden biri biraz tehlikeli gibi. Renk cümbüşü. Ama sadece bir gökkuşağı diğerlerinden farklı. Kumsal zamanı. Bu kovaların biri diğerlerinden farklı. Hangisi sence? Bu emojilerden hangisi diğerlerinden farklı duruyor? Dikkatle bak. Bu deniz analarından biri diğerlerinden farklı. Keskin gözlerini test edelim. Bu emojilerden hangisi diğerlerine uymuyor? Farklı olan dondurmayı görebiliyor musun? Eğer hala abone olmadıysan, hemen şimdi yap. Her hafta yepyeni quizlerle gözlerini, zekanı ve reflekslerini test ediyoruz. Tatile çıkıyoruz. Bu valizlerden biri farklı. Gözlerinle yakala. Farklı olanı görebildin mi? Hangisi bu gölgeyle eşleşiyor?
Yaz bitmeden bir deniz testi. Mayolar ve gözlükler. Ama biri sahte. Hangisi sence farklı? Balıklar ve yosunlar arasında yüzen bir emoji dikkat çekiyor. Hangisi biraz garip duruyor? Şimdi hafıza zamanı. Dikkatlice izle ve her emojilerin yerini aklında tut. Yengeç nerede hatırlıyor musun? Hadi biraz daha zorlayalım. Bu grupta gizlenen farklı emojiyi bulabilir misin? Rakun meydan okuması başlasın. Bu rakunlardan hangisi diğerlerinden farklı görünüyor? Yapraklar ve çiçeklerle dolu bu karışımda bir şey garip. Ne olduğunu fark ettin mi? Dikkatle bak. Bu deniz kabuklarından biri diğerlerinden farklı. Her yerde flamingo simitleri var. Birisi diğerlerinden farklı duruyor. Ayçiçeği zamanı. Bu ayçiçeklerinden birisi gerçek. Hangisi? Biri diğerlerinden farklı görünüyor. Yakından bak. Bu emojilerden biri ışıldıyor. Hangisi o parlayan emoji? Deniz yıldızlarına bakalım. Bu yıldızlardan biri grubun dışında. Bulabilir misin? Gölge testi zamanı. Bu gölgeler hangi üç hayvana ait tahmin edebilir misin? Şimdi Coca-Cola avı başlasın. Şişelerden biri diğerlerinden farklı. Hangisi? Zor bir soru geliyor. Bu emojilerden hangisi diğerlerinden farklı duruyor? Terlikler ve dalış maskeleri var ama araya bir şey karışmış. Ne olabilir? Bu kurbağalar arasında bir davetsiz misafir gizli. Kim olduğunu bulabilir misin? Bu iki resim arasında üç fark var. Bakalım ne kadar hızlı bulacaksın. Biri diğerlerinden farklı.
Farklı olanı görebildin mi? Bakalım ne kadar hızlı bulacaksın. Gözlerini kıs ve dikkatle bak. Gizli emojiyi bulabilecek misin? Maymun zamanı. Bu maymunlardan biri diğerlerinden biraz farklı görünüyor. Penguenler arasına gizlenen emojiyi görebildin mi? Zor bir soru, farklı olan dondurmayı bulabilir misin? Bu kelebeklerden biri diğerlerinden biraz farklı. Hangisi? Keskin gözlerini test edelim. Bu emojilerden hangisi diğerlerine uymuyor? Aralarında bir tanesi farklı. Bir sürü hindi görünüyor ama içlerinden biri biraz farklı gibi. Aralarındaki farklı emojiyi görebildin mi? Gizli emoji alarmı. Bu sahnede bir emoji saklanmış. Görebildin mi? Ve işte geldik sona. elli yazlık emojiyi başarıyla geçtin. Süper göz, keskin zeka, hızlı refleks hepsi sende var. Yorumlara puanını yazmayı unutma. En sevdiğin sahneyi de paylaş.